Selamlar YouTube. Bugün sizlerle çok çılgın bir şey yapacağız. Jungle'da Gragas oynuyorum ama fark ettiniz mi? Üzerimde keskin sağanak var. Evet, o çılgınlığı yapıyorum arkadaşlar. Bugün Gragas'a AD bir build kasmayı düşünüyorum. Zamanında yanlış hatırlamıyorsam yüksek elo'da oynadığım dönemlerde bir tane Gragas OTP çocuk vardı, tamam mı? Çocuk böyle ilginç bir build yaptı, böyle tanklı manklı, AD'li falan. Benim çok hoşuma gitti. Yani oyunu kazanamadılar. Bayağı bir late'de düştü. Ama early game'i resmen domine etti çocuk. Yani aşırı hoşuma gitti. Ve ben daha önce bunu hiç denemedim. Gragas'a hiç AD kasmadım. Niye böyle bir şey yapayım ki? Ama bugün merak ettiğim için, sizlerin de merak edeceğini düşündüğüm için Gragas'a AD bir build kasacağım. Bu build'imiz böyle, zaten biliyorsunuz Gragas'ın skill seti çok güçlü. Skill setimizi de kullanarak W yeteneğimiz hani auto atak attığımız zaman çalışıyor ya. Üçlü kuvvet, kararma, mahvolmuş bu tarz eşyaları alıp Gragas'a AD kasmayı deneyeceğiz. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Umarım başarabiliriz. Bakalım neler olacak. ADC'miz öldü ama bot lane biraz önde. Aslında bunları keserim ha bu arada. Ama burada totem var mı ki? Neyse ya, deneyeceğim abi. Yapacak bir şey yok. Flash'ım da var zaten. Böyle Caitlyn'in üzerine hızlı bir şekilde flash kombosu. Ölmedi. Gel buraya. Tamam, bunu aldık. Bunu da almam lazım. Bunu da almam lazım. Bu kill lazım bize. Bunu alıp öleceğim ya. Yapacak bir şey yok bunu. Pat diye. Ah! Oğlum çocuk çok güzel oynadı ya. Son saniyesi geldi biliyor musunuz? Bizim olayımız üçlü kuvveti bitirdikten sonra başlıyor bu arada. Yani pırıltıyı aldım ama üçlü kuvvet bittikten sonra özellikle W fullüyoruz. W ile birlikte çok güzel burst bir hasar çıkacak. Zaten keskin sağanağımız da var. Onunla da iki tane pat pat vuracağız. Hızlı hızlı adamları tekleyeceğiz. Varus'un canı az bu arada. Ha, onu kesebiliriz. Ama flash'ı var mıdır ki? Aa, ward'lu burası. Ama fark etmedi. Sıkıntı yok beyler. E'mi kullanmayacağım. Bekleyeceğim. Belki flash'ı vardır. Ama ultisi var, yine de kaçamayacak. Koş oğlum Sett. Onu yememiz lazım. Bu arada bu kill'i pat diye almamız lazımdı beyler. Yapacak bir şey yok. Neden çaldın diye sormayın. Yani AD Gragas videosu çekiyoruz beyler. Ne yapayım, üçlü kuvvet bitmek zorunda. Altın lazım yani, yapacak bir şey yok. Bu arada şöyle bir düşündüm de oğlum harbiden çok güçlü oluruz lan. Üçlü kuvvet, kararma, mahvolmuş. Ne oluyor lan? Hey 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 kardeşim, ne oluyor? Niye 500 tane ping atıyorsun? Hayırdır? Tamam geliyorum, sakin ol biraz. Ward attı ki. Adam ward attı oraya. Nasıl olacak şimdi? Bura wardlu. Ultim de yok. Yani biraz öne yürürse aslında. Ward mu var burada? Niye yürümüyor?
Bunu kesemeyiz ya. Keser miyiz? Şuradaki orada deniyorum ya. Deniyorum beyler. Yapacak bir şey yok. Kaçarsa da kaçar anasını satayım. Bir anda slowlasam. Koş oğlum set. Güzel. Helal lan sana. Tak. Kill bizde. Hayır. Hayır. Oğlum ölüyorum. Ölüyorum. Yardım edin. Aha W geldi. Zın. Helal lan bize. Oğlum bu arada çok iyi oldu lan beyler. Ananı satayım. Bayağı iyi oynadık. O W gelseydi bu arada. Üçlü kuvvet alabiliyoruz bu arada. Ama base'e gitmeden önce şöyle bir bota bakasım var. Aha. 5 level bu. Koş oğlum Lulu. Keseriz bunu. Böyle bir anda pat diye basamayacak. Helal lan. Ve zınk. Oğlum kill'i nasıl aldık lan? Beyler arada bir tane daha mı hit attım ben yoksa Allah orada garip bir şey oldu. Kill'i biz aldık. Neyse çok güzel oldu. Şimdi üçlü kuvvetimiz bitti. İşte şimdi oyun başlıyor beyler. Üçlü kuvvetimizi aldık. Bir tane de şöyle iki tane AD alalım. Şu an hasarımı çok merak ediyorum bu arada ve Varus üstünde deneyeceğim hasarımı. Ama Varus öldü. Şimdi burada koridora gelecek büyük ihtimalle. Burada bekleyeceğim. Setin canı da az. Onu kesmek için hızlıca buradan koşacaktır. Ama nereye gidiyorsun? Ah be kankam. Ah be kankam. Keşke baitleseydin. Neyse tek de keseriz. Sıkıntı yok. Ve bir anda pat diye. Oğlum güzel vurduk lan. Aha bariyer bastı. Böyle zınk. Oğlum ya beyler diyorum size ya. W ile üçlü kuvvetin hasarı birleşince manyak bombastik bir şey oluyor abi. Ben bu AD Gragas olayını beğendim bu arada beyler. Yalan yok. Ha, AP kassaydık. Ne oluyor orada? Yani ward var ya. Tamam, o wardlar bittikten sonra çıkın bir. O wardlar bittikten sonra bot lane'e gidebiliriz. Ya dediğim gibi AP'si daha güzel ama bu da Caitlyn. Bana bak Caitlyn. Gel lan buraya. Selamun aleyküm. Nereye kaçacaksın? Helal lan Lulu. Bu da öldü. Şöyle zınk. Bir dakika. Şöyle zınk. Kardeşim sen ne yatıyorsun? Yani hasar olarak fena değil. Ama şimdi yalan söylemeyeceğim beyler. Şöyle bir durum var. Ben AP Gragas'ı da çok oynadığım için hani burada gerçek yorumlarımı söyleyeceğim. Normalde 8-1 oynayan bir AP Gragas olsaydım direkt tek atardım. Yani pat diye ölürdü adam. Ama AD'si de fena değil yani.
Özellikle bir de şimdi kararmayı aldıktan sonra neler olacak onu çok merak ediyorum. Yani kararmayla birlikte belki bir şeyler değişebilir ama paramız yetecek mi ki? Yetmiyor. Tamam, bir tane de kara mühür alıyorum beyler. Bunu alma sebebimi söyleyeyim. Tamam, videonun konsepti full AD Gragas ama şöyle bir muhabbet var. 350 altına şimdi onu bir de stacklediğimiz zaman bayağı bir AP gelecek. Onunla birlikte birleştiği zaman tam böyle bir güç bombası olacakmışız gibi hissediyorum. Beyler bu arada asıl kararmayı çok merak ediyorum ya. Acaba kararmayı aldıktan sonra hasarımız ne olacak derken Sol kardeşim. Selamun aleyküm. Nereye kaçıyorsun kardeşim? Böyle tak diye kill alıyoruz beyler. Sıkıntı yok. Yani açıkçası çok da ne bileyim. Aha. Caitlyn ne yapıyorsun lan kardeşim? Oo, bir dakika. İşin rengi değişti. Orada ne yapıyorsunuz öyle 2-3 kişi? Yani beyler dediğim gibi hani hasar olarak beni... Ne oluyor lan? Aha Caitlyn. Oğlum. İyi vurduk lan. Hadi. İyi gelsin. Şöyle. Ananı alamadık. Ama olsun. Güzel. Oğlum. Ya karar veremiyorum ya. İyi mi kötü mü? Abi bilmiyorum ya. Ya ne bileyim sanki böyle hasarım azmış gibi de çokmuş gibi de. Az mı vuruyorum çok mu vuruyorum? Yani düşünüyorum. 9-1 oynuyorum. Yedim. Kararmayı aldıktan sonra karar vereceğim ya. Şimdi değil. Şu kararma bir bitsin beyler. Ondan sonra karar vereceğim. Çünkü hasarı tam böyle tatmin etmiyor beni şu an. Ama belki kararmayı mahvolmuş aldıktan sonra işler değişebilir. Hocam şimdi kararmamız bitti. Bakalım buradan sonraki hasarımız böyle absürt bir artacak mı? Şuradan mahvolmuşun parçasına da gidelim. Hızlıca mahvolmuşun parçasını da alalım. Bir de çizmeyi bekleme süresi alalım. Güzel. Acaba şu an bir şeyler değişti mi hayatımızda? Onu çok merak ediyorum. Yani mesela aha orada bir şeyler oluyor. Acaba şu anda güzel bir hasar atabilecek miyiz? Sete fetiş çekiyorlar. 3 kişi. Öldü lan. Neyse oraya gider biz toplarız. Aha midde Lulu. Geliyorum. Dayan oğlum. Şöyle bir ulti. Öldü o. Seni de... Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Oğlum adam gidiyor lan beyler. Ama adam gidiyor lan. İn lan alametten. Kaçma gel buraya. Hasar mı deneyeceğim? Şöyle bir tane slow. Yetişir miyim lan buna? Ya yakala lan onu. Hayır kaçıyor. Beyler yakalayın. Oha güzel vurduk lan. Yani tam istediğim gibi deneyemedim. Gel buraya. Oğlum gel işte ya. Ya ne uğraştırdın ya. Tamam Ekko, en çok sen kaçacaksın kardeşim. Tamam. Oğlum hasarımızı deneyemiyoruz ya. Şu hasarı denemek istiyorum. Aha Varus. Varus'ta deneyeceğim şimdi beyler. Sıkıntı yok. Böyle selamun. Bomba. Aha.
Yani bu tam istediğim gibi olmadı. E ile vurmak istiyorum. E ile. E ile vurup W ile, E ile W ile vurmam gerekiyor birisine. Yok mu oğlum kimse ya? Oğlum hadi beyler oynayın lan. Aha! Selamun aleyküm, işte bu. Hayır. Lulu. Lulu hızlandır beni. Lulu kaçıyorlar. Gel lan buraya. Aha kaçamıyor. Selamun aleyküm. Oğlum iyi vuruyoruz lan otomatik saldırılarla. Şöyle E'yi bekleyeceğim. Zınk. Onun oğlum. Tamam beyler. Tamam. Ben şu anda nereye gidiyorsun? Ultisini attı ama. Beyler tamam, buradan çıkıyorum. Mecaları vermeye gerek yok. Yani okey ya bu arada beyler. Ben yani kararmayı aldıktan sonra hasarımız böyle bir arttı gibi hissediyorum. Yani bilmiyorum sizin yorumunuz ne? Hani çok troll de değil. Ama böyle inanılmaz üf güçlü de değil. Yani ortalama fena değil yani. Bence gayet ideal. Özellikle şu Atakan'ı da alırsak. Şöyle gel kardeşim bana yardım et, şunu alalım hızlıca. Bunu da alırsak buradan da bize AD AP gelecek ve aha! Selamun aleyküm. Oğlum iyi vurduk lan. O da bize vuruyor. Hayır. O da bize vuruyor. Oğlum. Öldük lan. Neyse beyler iyi lan. Yani mahvolmuş bitmedi daha. Mahvolmuş bittikten sonra o zaman büyük ihtimalle tek atarız diye düşünüyorum. Şu an bile atıyoruz. Evet, geldik şimdi benim en sevdiğim dakikalara. Mahvolmuşumuz bitti. Şu anda üzerimizde 3 tane çok güçlü item var. Bir tane de şunun bekleme süresinden alalım. Yani beyler normalde bu 3 tane itemi herhangi bir AD karaktere kastığınız zaman zaten tek atıyor, tamam mı? Bizim amacımız Gragas'a da bu itemleri aldığımız zaman acaba tek atacak mı onu göreceğiz. Ne oluyor? Aha. Selamını. Ananı. Hayır. Oğlum canıma bak. Canıma bak. Ne oldu lan bana? Ya. Güzel. Kestiler de. Abi. Oğlum çok kötü oynadım lan beyler. Çok iyi pozisyondu lan. Abi bunu denemem lazım benim ya. Acilen denemem lazım. Çok merak ediyorum şu anda. Ya böyle W'yu içtikten sonra birisine böyle bir E atsam. Abi her yerde de ward var be. Yani şuradan... Oğlum. Abi atmayın artık şu ward'u. Atmayın kardeşim. Ha oğlum şu W'yu içtikten sonra. Aha. Geliyor. Zınk. Ananı. Oğlum iyi vurduk ama ultisi var. Hayır ya. Ekko'da değil de.
Şuradan belki. Yok ya. Buraya oynayamayız. Oğlum burada değil ya. Burada çok ward var her yerde. Ekko şöyle bir yaklaşırsa. Burada şöyle. Görüyor ya. Oğlum benim bunu denemem lazım beyler. Hadi oğlum biriniz gelin ya. Çok sabırsızlanıyorum. Şu AW'yu yapmak için var ya. Lulu yiyorlar. Beklemem lazım ama. Caitlyn'i bir anda üstüme atmayı deneyeceğim. Şöyle. Flash attı. Selamını. Aha öldü. Anan onunu satayım. Oğlum Varus ne vuruyor? Bu ne? Anladım. Oğlum bir türlü deneyemiyoruz ya. Sürekli Ekko çıkıyor karşımıza. Ya Ekko'da da işe yaramıyor ki. Ulti basıp gidiyor direkt. Böyle bir Lissandra'yı, Caitlyn'i falan bir yakalasam var ya. Ya sadece şu WE'yi deneyeceğim ya. Bu kadar, bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Ama ne oluyor? Ortalık karıştı. Şuradan uçsam selamını. Ne oldu? Gel lan buraya. Allah'ım yardım et. Allah'ım. Kaçın lan. İmdat. İmdat. Yardım edin. Yardım edin bu şişkoya. Ölmedik. Oğlum aslında var ya. Bunu keseriz ha. Şuradan canımı biraz doldurayım. Ya oğlum deneyemiyoruz. <laughs> Deneyemiyoruz. Chat deneyemiyoruz arkadaşlar. Deneyemiyorum. Gelmiyorlar. Aslında buraya doğru yürüse. Lulu baitle. Lulu bana baitle. Hadi lan Lulu. Selamını. Yani güzel mi? Yani oğlum istediğim gibi deneyemiyorum ki ya. Şöyle bir anda pat diye. Aha. Hayır. Öldük. Aa, itikatsız da bitirdim şimdi. Yani eğer bunu aldığımızda da tek atmıyorsa zaten kötüdür beyler. Yapacak bir şey yok. Yani 4 item gayet. Ne oluyor orada? Oğlum beni bekleyin lan. Yapmayın. Helal. Öldünüz ki. Ananı arvadını. İki kişi kaldık. İki kişi kaldık. Gel buraya. Yone. Yone buraya gel. Yone buraya gel. Buradan oynayalım. Yone gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aha geliyorlar. Selamını. Bir anda. Hayır. Oğlum. O da öldü. Hepimiz öldük. Bitti.
Yani <laughs> bu kadar oldu beyler. Denedik. Yani tek atmaya çalıştım. Atıyor gibi de atmıyor gibi de. Ben tam kararını veremedim. Yani AP'si çok daha güçlü. Yalan söylemeyeceğim şimdi burada. Ama AD'si de keyfi olarak oynanabilir. Yani berbat da değil ama idare eder yani beyler. Neyse. <laughs> Kaybettik. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Güzel bir videoydu. Eğlenceliydi bence. Zevk almışsınızdır siz de. Like ve yorum atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.